İşgal altındaki Batı Şeria'da Filistinlilerin evlerini ve araçlarını taşlayan Yahudi yerleşimciler köylülere ait keçileri de bıçakladı. Filistin basınında yer alan haberde El Halil'e bağlı Mesafer Yatta bölgesi kırsalında Filistinlilere saldıran Yahudi yerleşimcilerin çiftçilere ait çok sayıda keçiyi bıçakladığı ve 4 hayvanın telef olduğu belirtildi. Yahudi yerleşimciler Mesafer Yatta kırsalındaysa Filistinlilere saldırmış, biri çocuk 12 kişi yaralanmıştı. İsrail'in 1967'de işgal ettiği Batı Şeria'da 250'den fazla yasa dışı Yahudi yerleşim birimi bulunuyor. Bu yerlerde ikamet eden 450 bine yakın Yahudi yerleşimci, Batı Şeria'da işgal altında yaşayan Filistinliler için hayatı daha da zor hale getiriyor. Uluslararası hukuka göre işgal altındaki Filistin topraklarında bulunan tüm Yahudi yerleşim birimleri yasa dışı kabul ediliyor.